Aşağıdaki kurala göre bir geometrik şekillerden örüntü oluşturunuz. Geometrik şekillerden bir örüntü oluşturunuz. Örnek çözüm. Bir kırmızı iki turuncu vermiş. O nedenle ben kırmızı yere kare, turuncu yerlere de iki tane turuncu yere de üçgen şeklini koydum. Sonrasında da aynı şekilde örüntü devam ediyor. Buraya siz dikdörtgen koyabilirdiniz ama eğer buraya bir dikdörtgen koyduysanız bu sefer turuncu yere iki tane başka bir şekil koymalıydınız. Bu kare olabilir, üçgen olabilir, daire olabilir, fark etmez. Ancak iki tane aynı şekilden olmalı ve içini o renklere mümkünse boyamalıyız ki aşağıyı yansıtsın. Buraya geldiğimizde yukarıdakinin aynısı benzeri bir kural var. Bakın bir mavi, kural nasıl devam ediyor? Bir mavi,
İki yeşil.
iki mi?
İki yeşil.
3 yeşil şeklinde devam ediyor. O zaman kuralları ona göre koymalıyız. Aşağıdaki kurala göre bir geometrik şekillerden bir örüntü oluşturunuz. Nasıl? 1, 2, 1, 2, 1, 2 diye devam eden bir örüntü olmalı. O zaman buraya daire koyarsam buraya ne koymalıyım? Ne koyabilirim?
Üçgen.
Üçgen koyabilirim. Evet, doğru. Buraya daire, buraya üçgen koyduysam buraya ne koymalıyım?
Daire.
Harika. Buraya ne koymalıyım?
Üçgen. Daire.
Üçgen. Aferin. Bir üçgen, iki dikdörtgen kuralına göre 3 adımlı bir örüntü oluşturunuz. 3 adım şuydu biliyorsunuz. Şurası bir adım. Şurası 2 adım aynı örüntüden. Şurası 3 adım. Burada bir tane daha olsaydı 4 adım olurdu. 3 adımlı bir örüntü oluşturmamızı istiyor. Dördüncü soruda da okuduğumuzu anlamak ve son gördüğümüz geometrik kurallardan ve örüntü kurallarından bir örüntü oluşturmamızı istiyor. Hadi bakalım bunu oluşturalım.